Bazen mesela diyorlar ki güzel bir şey yapıyorsunuz. Ya Allah seni yetiştiren anne babadan razı olsun diyorlar. Bu da bir evlat için büyük bir bahtiyarlık ve anne babaya verilecek en güzel hediyelerden biri.
Tabii. Tabii çok çok güzel bir dua o. İnsan işte yıllar sonra fark ediyor, şeyin farkına varıyor. Hani annenin babanın etkisi. Ben de şimdi bir baba olarak çocuklarım üzerinde ben görüyorum. Onlar tabii büyüdükçe bunu fark ediyorlar. Belki yaşarken dediğim gibi çok farkında değiller ama zaman içerisinde onlar da bunu görüyorlar, hissetmeye başlıyorlar. Mesela benim annem çok mükrim bir insandı. İkram etmeyi severdi. Çok merhametli bir insandı, şefkatli bir insandı. Ve şimdi yokluk içinde mükrim olabilmek kolay bir şey değil. Yani bir şey varsa elinizde hani paylaşırsınız ama hani olmayınca neyi paylaşırsınız? İşte ne kadar varsa. Bir lokmaysa onu paylaşırsınız, bir elmaysa onu paylaşırsınız. Ama ondan daha önemlisi onun yanına azık olarak, katık olarak koyduğunuz başka değerler vardır. Bir ev sahipliğidir, bir sevgidir, bir anlayıştır, bir muhabbettir. Onlarla birlikte bir elma 10 elma olur. Bir lokma 10 lokma olur. Yani bir çorba bir kebaba dönüşür. Yani onu yaşayabiliyorsanız maddi olan, sınırlı olan da bereketlenir, çoğalır, artar. <clears throat> Mesela rahmetli annem öyle bir kadındı.
Doğuda bir çocuk hocam dermiş ki her şeyin bereketi Allah'ın elindedir, ayranın bereketi annemin elinde. <laughs> Ya bittikçe suyu ilave ettiğiniz vakit o ayran içilir.
Tabii.
Anneler öyle. Göçmüşlerine Cenab-ı Hak rahmet etsin.
Amin.
Kalanlarına uzun ömür versin.
Gani gani rahmet eylesin.
Peki amin. Anne babanın dışında mesela konferansına gitmem lazım dediğiniz bir birisi vardır. Bir yerde karşılaşıp kitap imzalattırdığınız birisi vardır. Onun gibi konuşmalıyım dediğiniz birisi var mıydı böyle figürler?
Tabii benim özellikle orta ve lisede <clears throat> bizim İnkılap Tarihi hocamız vardı. Rahmi Eser Hoca. Allah rahmet eylesin. Onu da bir 10 küsür yıl önce kaybettik. Belki daha fazla oldu. Bir 15 yıl oldu. <clears throat> Benim üzerimde çok etkisi, emeği olmuştur Rahmi Hoca'nın. Allah razı olsun ondan. Benim okuma sevgimi çok daha ileri noktalara taşımış birisiydi. Belki Rahmi Hocam'ın ve başka hocalarımın benim üzerimde doğrudan etkisi olan diğer hocalarımın en büyük katkısı şu oldu bana. Beni hep karşılarına eşit bir aktör gibi alıp konuşmaları olmuştu. Yani ey çocuk gel sana bir şey anlatayım değil. İbrahim gel ne okuyorsun biraz onun üzerinde sohbet edelim demeleri bendeki o okuma aşkını, öğrenme arzusunu derinleştirdiği gibi Bir insanla nasıl ilişki kurulur? Duygusunu da çok doğru bir çerçeveye oturtmuştu. <clears throat> Bu insan ilişkilerinde de çok önemlidir. Yani şimdi statülerden bağımsız olarak bir insanla, sizden yaş olarak küçük olabilir, büyük olabilir, fark etmez. Doğru ilişki kurabiliyorsanız, yani eşit bir aktör, muhatap olarak bir konuyu konuşabiliyorsanız, bu aslında o insana yapabileceğiniz en büyük katkılardan biridir. İnsana saygı biraz böyle başlıyor. Çocukla bile konuşurken, ya bu çocuk anlamaz değil, anladığı dilden konuşma gayretini gösterirsen o da anlar. Ve bu çaba, yani tırnak içinde çocuğun seviyesine inmek aslında seni yükseltir. O ilişkinin, o alışverişin, o sohbetin seviyesini arttırır. Bir taraftan da bazen diyorum, tabii dilimizle de ilgili bir şey bu da, hani <clears throat> çocuklara çok haksızlık ettiğimizi ya da kıymetlerini bilmediğimizi düşünüyorum. Yani çocuk gibi olma. Keşke çocuklar gibi olabilsek. Yani çocuk gibi ağlama. Yok ya. Yani çocuklar gibi, keşke çocuklar gibi ağlayabilsek bazen. Şimdi <clears throat> yani ben yetişirken en azından hani çevremde bana bu güzellikleri katan insanlar oldu. Ben Alanya Lisesi'nde okurken orta sondu zannediyorum. Orta sonu da orada okudum. Kitaba olan bu ilgimden dolayı hem okulun kütüphanesini kullanıyordum ama bir taraftan da kitap, dergi Alanya'ya o dönemde ne kadar gelebiliyorsa bulup almaya çalışıyordum. Bizim Alanya Lisesi'nin biraz ilerisinde bir cami vardı. Caminin yanında da bir küçücük bir kitapçı vardı. Yani o kadar küçüktü ki bir ufacık kulübe, İçine giremiyordunuz. Kulübenin bir tane camı vardı. Kitapçı amca da o camdan kitabı verirdi. Yani o kadar küçüktü, kendisi sığıyordu ama işte görüyorduk veya kendisi tavsiye ediyordu veya isim veriyorduk, şu kitabı getirebilir misiniz diye. Tabii o zaman internet yok, bir şey yok. Hani işte dergiden oradan buradan duyuyorsunuz şu kitap çıkmış ya da bu kitabı okumak lazım vesaire diye. Ben de işte elime para geçtikçe, harçlıklardan artırdıkça, biriktirdikçe gidip oradan kitap alırdım. Bir de Alanya merkezde, çarşının orada iskeleye giderken bir dağıtımcı vardı. Bütün Alanya'ya gelen gazete, dergiler oraya gelirdi. Oradan da gider dergi bakardım. İlgilendiğim konularla ilgili dergiler almaya çalışırdım. Gene harçlığım yettiği oranda. Bir gün o kitapçı amcanın oraya gidip kitaplar almaya başlayınca o da yani ilgilendi sağ olsun, yönlendirdi de bak bu kitap da güzel, ha sen bunu okuyorsun aferin, bak şunu da oku vesaire dedi. Böyle bir iki ufak alışverişimiz olduktan sonra hiç unutmuyorum. Bir gün bana dedi ki yavrum senin adın ne dedi. İbrahim dedim amca. İbrahim dedi, benim adım da Ekrem. Ekrem ikram sahibi kişi demektir. Bundan sonra ben sana hep ikramda bulunacağım. Yani hep indirim yapacağım kitaplarda. Onu hiç unutmam. Yani bir orta üç çocuğuna bunu söylemek çok kıymetli bir şey.
Allah rahmet eylesin eğer vefat ettiyse, hayattaysa kulakları çınlasın, Allah razı olsun. Mesela Ekrem amcanın bende bıraktığı o iz kıymetli. Yani benim kitaba olan sevgimi, aşkımı böyle ödüllendirmesi bir kitap satıcısının çok kıymetli bir şey. Bugün ne kadar kaldı bilmiyorum ama en azından bu işi yapanlara belki bir hatırlatma olur bu. Yani müşterisiyle kitap sohbeti yapabilen bir kitapçı çok kıymetli bir şey. Girdiğinizde kitap satıcısı değil, kitap sahibi, kitapçı sahibi, eski tabirle sahaf, bu işi bilen bir insanla, yeni çıkan, eski çıkan, el yazması, matbu her neyse, bunlar üzerine sohbet edebileceğiniz bir kitaba, bir kitapçıya gitmekle herhangi bir zincirin içindeki bir yere gidip bir satıcıdan, tezgahtardan kitap almak arasındaki fark herhalde çok açık ve net.
Muzaffer Efendi geldi aklıma, Muzaffer Ozak. Bazen gelen gençlere bakar, severse 20 liralık bir kitap mesela çocuk aldı, kitabın içine 100 lira harçlık bırakırmış. Çocuk eve gidince fark ediyor.
Maşallah, ne kadar güzel. <clears throat> Ne kadar güzel. İşte o berekettir işte. O bir dokunuştur. O tekrar gel demektir. Oku demektir. Devam et demektir. Bunlar çok kıymetli. Bir gün yine rahmetli Rahmi Hoca, Allah gani gani rahmet eylesin, benim üzerimde dediğim gibi çok emeği olmuş bir hocamdır. Ama daha yeni tanışıyoruz. Bizim İnkılap Tarihi dersine giriyor. Orta 3 zannediyorum. Ben de o dediğim dağıtımcıdan gidip bir dergi almışım. O dergi de yanımda gezdiriyorum. Okuyorum çünkü teneffüslerde okuyorum onu. Sonra bir hoca bir geldi. Ben de çok farkında da değilim hocanın geldiğini. Yani teneffüs bitmiş, şeye gelmişler. Ben de dergiyi okuyorum. Baktım böyle bir yanımda birisi böyle bir gölge belirdi ama bir baktım hoca, Rahmi Hoca. Ben hemen dergiyi kapatıp çantaya sıranın altına koymaya yeltendiğim sırada şöyle bir eliyle bir tuttu. Bu ne dedi? Dergiyi gördü. Dersten sonra gel bir konuşalım seninle dedi. Dersten sonra gittik. Galiba öğretmenler odasında bana çay ikram etti. Ve biz o dergi ve o derginin konuları, Edebiyat Düşünce Dergisi'ydi. Üzerine bir sohbet ettik onunla. Ve beni çok teşvik etti o her zaman. Yani aferin dedi, bak dedi bu yaşta dedi böyle bir dergi okuyorsun, takip ediyorsun, bravo sana falan diye. Bu da mesela yani bir işte orta üç çocuğunun hayatında önemli bir dokunuş. Yani bu tür şeyleri asla küçümsememek lazım. Yani bugün diyelim ki <clears throat> öğretmen arkadaşlarımız var işte veya farklı ortamlarda hani böyle gençlerle veya başkalarıyla bu tür temasımız olabilir. Çocuklarla dedik ya demin, hani asla çocuk görmemek lazım onları. O çocuk safiyetini koruyarak onlarla ilişki kurabilmek lazım. Bunlar insana, ilişkilere çok şey katan, çok güzel zenginlik, bereket katan şeyler.